Selamun aleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoda beraberiz. Öncelikle nasılsınız, iyi misiniz? Sağlığınız, saatiniz yerindedir inşallah. Bugün ne yapacağız Emir?
Ya bugün e, biliyorsunuz amcam bir tane mavi Mardin yakaladı. Ayağında marka vardı. İşte biz de o videoda falan konuştuk arayacağız diye. Bugün o gün işte.
Aynen öyle.
Sahibini arayacağız. Sahibi bakalım ne diyecek.
Ee, arkadaşlar
Bırakırsa yüksek ihtimal sizin aranızdan birisine hediye edeceğiz. Çünkü
yani şöyle bir şey düşündüm, şöyle bir şey düşündüm. Şimdi ben kuşu yakalarken ayağında çift marka olması bir emek var diye düşündüm. Ee,
kuşta değil. Bence sana bir söyleyeyim mi? Çift marka koymasının sebebi yüksek ihtimal anne babası şeyidir yani. Ya yüksek ihtimal sevdiği kuşların yavrusudur.
yani büyük ihtimalle bir de T G F'li, bir de e, kuş geçen yine kaçmış, adliyenin oraya gitti. Ben işten gelirken baktım yine adliyenin oradaydı. Yakalama esnasında baktım fişeğe çıktı. Kuş sökük bir de, onu da söyleyeyim. Yine yakaladım getirdim. Yani ikinci sefer o videoyu çekmiştim aslında size. Yayınlayacaktım ama maalesef ki videoyu yanlışlıkla silmişim arkadaşlar. Şimdi birazdan kuşu getireceğiz ve e, ben sahibini arayacağım. İnşallah sahibi çıkar ve sahibine teslim ederiz emanetini. Emek var arkadaşlar. Bunun yerinde biz de olsak e, bizi aramadıklarında kendimizce gönül koyarız.
Ya sadece biz değil yani herkes ayağında markası varsa bilgi değerli kuşudur zaten.
Kes, ya değerli olmasa bile ne bileyim ayağında markası varsa.
Değerli kuş. Değerli olmayan kuşa da kendi markasını koymaz. Ya ya kuş değerli bile olmasa bile onun soyu, onun anne babası veya dedeleri falan değerli kuş olduğu için marka takıyordur. Yani mesela bizim şimdiye kadar çok nadir markalı kuşumuz var.
Aynen öyle.
Hatta hiç yok neredeyse.
Beyaz. Bir beyaz var.
Beyaz neden bizim için değerli? Hem alamızın yavrusu. O ala gerçekten ilk alalarımızdan bir tane.
Aynen. Kendi kuşumuzun yavrusu. Aynen öyle.
Bir de çok güzel bir ala.
Aynen.
Ayrıca beyazlarımızın soyu ondan geldiği için de bir ayrıyetten marka taktık. Yani bir e, kuşun ayağında kendi markan olmak çok güzel bir şey.
Tabii ki, tabii ki.
Kendi adını yazması çok güzel bir şey.
Zaten bundan sonra kendi çıkarmış olduğum yavrularda büyük ihtimalle kendi markamı bulunduracağım. Kaçtıklarında getirip getirmemek onlara kalmış ama benim şahsi düşüncem, eğer bir kuşun ayağında marka varsa sahibi aranmalı ve e,
Ama bir keresinde öyle bir illallah etti ki e, biz toplu bir gönderim yapmıştık o zamanlar. Bir tane kuşumuzun ayağında bir tane markamız var.
aynen.
Abi kuş herhalde dünyayı geziyor, yakalayan arıyor, geri salıyor.
Çok kişi bizi aradı. Allah razı olsun onlardan.
Mesela ama öyle bir şey yoktu bak.
Van'ın yavrusu değil mi?
Fatih'ten aradılar. Beylikdüzü'nden aradılar.
Bağcılardan aradı.
Bağcılar'dan aradılar. Beykoz'dan aradılar. Kuş herhalde yakalayan kişi. Diyoruz, besle diyoruz çünkü biz de. Çünkü artık kuşu göndermişiz. Bizden çıkmış bir kuş.
Aynen öyle.
Besle diyoruz. Adam direkt salıyor, kuş geri kaçıyor gidiyor.
Rahat on on beş kişi aramıştır yani.
Aynen öyle oldu. Kesinlikle çok kişi bizi aradı o kuş için. Allah onlardan razı olsun. Güzel insanlar. Biz de bugün üzerimize düşeni yapacağız. Ben ufaktan kuşu çıkartayım ama Emir sen git kuşu çıkar getir.
Ben kuşu getireyim, bir tık kuşu göstereyim.
Kuş güzel bir kuş arkadaşlar. Güzel de bakımını makımını yaptım. Temizledim. Yemini suyunu veriyorum. Hiçbir şekilde bir şeyini eksik etmedim. Dedim ta ki sahibini arayıp sahibine teslim edene kadar. Getir bakalım kuşu. Yani ayağında marka olmasaydı tabii ki de veremezdik. Çünkü kimin olduğunu bilmiyorduk arkadaşlar.
Hayır bir bak ben ayağında marka olduğunu demeseydim belki yirmi kişi yorum
Bağcılardan aradılar beni bu kuş için. Bak Bağcılardan aradılar. Esenler'den aradılar. Takipçilerimden. İşte a, kuşun ayağında çift marka var. Dedim isim ne yazıyor? İsimler tut, uyuşmadı arkadaşlar birbirleriyle. Söylemiş olduğu isimler uyuşmadı.
Hayır zaten eğer almak isterse gelsin alsın, almazsa da yüksek ihtimal besleriz diye düşünüyorum.
Biz de dedik ki yani ya besleriz ya da birisine hediye ederiz.
Maviye vurur, yavrusunu alır uçurur.
Çok güzel kıymetli bir kuş. Bakacağız arkadaşlar. Ben telefona geçiyorum. Emir beni çeksin. Bir sahibini arayalım.
Ben hatta şimdi bir numarasını alacağım. Direkt sana vereceğim, direkt ara.
Tamam olur.
Tamam.
Bakalım sahibi ne diyecek hep beraber.
Kamerayı kapat, gel şeye bak. Şunu.
Evet dostlarım arıyorum.
Ara hoparlörü ver, adam numarası.
Hoparlöre de verdim sesi. Bakalım ne olur.
Efendim.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Merhaba abi.
Merhaba abi sen buyur.
Ya sen e, bu aralar kuş kaçırdın mı?
Yok. Kaç yüz tane istiyorsun?
Val <laughs>
Gel nere? Sultanbeyli mi Kağıthane mi?
Vallahi Kağıthane'deyim.
Yoksa küçük şey.
Çağlayan'dayım, Çağlayan'da.
Ee, ne mavi mi?
Aynen bir tane mavi abi.
Aynen öyle.
Çift markalı.
Bir marka var. Bir ayında T Y F, bir ayında İ G F var.
Aynen aynen abim. Aynen doğru söylüyorsun.
Şeyin orada, bu yukarıda karakolun karşısında bir yerde en son yabanilerin içindeydi. Uğraştık alamadık kuşu.
Ben aldım onu abi. Kuşun şu...
Yabaniler içinde mi aldın?
Aynen öyle yabanilerin içinden aldım.
Geldik orada bir yakaladılar bizim arkadaşlar. Getirdik geri Kağıthane'ye.
He.
Biraz sağlığını mağlığını düzelttik, motive ettik. onuncu gün gene kayboldu. Sonra gittik oralara bir baktık gene oraya gitmiş. Ama bu sefer biraz kilosu milosu yerinde olduğu için insana yaklaşmıyordu.
Vallahi baya bir zayıftı. İki gündür ben bakıyorum ona.
Hmm.
Ee, biraz kendine de getirdim. Baktım ayağında senin numaran yazıyor. Dedim bari arayayım. Büyük ihtimalle emek vermiştir.
Çok emek verdik.
Ee,
Çok da oraya geldik almak için uğraştık yani.
sıkıntı yok abi. Kuşun bendedir. Ne zaman istiyorsan e, beni ara gel kuşunu al abi.
Çağlayan'da değil mi? Tamam, çok sağ ol kardeşim benim.
Tamam mı abim? Var mı isteğin arzu?
Çok sağ ol. Canını sağ ol, kendine iyi bak.
Hadi Allah'a emanet, selametle.
Düşündüğüm gibiymiş arkadaşlar. Gerçekten düşündüğüm gibiymiş. Kuş değerli bir kuş. Zaten diyor ki biz de geldik diyor. Almaya çalıştık bir türlü diyor. Alamadık oradan diyor. Sıkıntı yok. Hiçbir emek, hiçbir helal rızık kaybolmaz. Döner, dolaşır, geri seni bulur. Haramdan uzak kalın. Haram hiç kimseye yar olmaz. Ben helalden yanayım, doğruluktan yanayım. Allah kimseyi de şaşırtmasın. Kimseyi de yalan yola, yanlış yola sürüklettirmesin. İzin vermesin inşallah. Biz üzerimize düşeni yaptık. Kuşu bizde arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Ne zaman istiyorsa gelsin kuşunu alsın. Zaten büyük ihtimalle yakın bir çevrede bugün gelip kuşunu alır. Ee, izin isterim ondan. Eğer video çekmemi isterse izin isterim. Çekemezse de yapacak bir şey yok dostlarım. Kuşu tekrardan yerine koyacağım. Güle güle beslesin. Belli ki ya şimdi adam, adam da diyor ben diyor kuşa çok emek verdim.
Ya zaten belliydi değerli bir kuş oldu çünkü.
Benim için kıymetli bir kuş. Bak yani emek kaybolmaz. Gerçekten emek kaybolmaz arkadaşlar. Emek ne yaparsan, atarsan, ne yaparsan yap kaybolmaz. Emek seni bulur. Vermişsen bir emek, Allah o emeğini boşa çıkarmaz. Dostlarım dediğim gibi kuş sahibine yakışır. Sahibinden başkasına yakışmaz. Hele ki bize hiç yakışmaz böyle markalı kuşlar. Hele ki numarası varsa üzerinde. Biz üzerimize düşeni yaptık. Allah'ın izniyle abimiz geldi mi kuşunu bizden teslim alacak. Eşek sıpaları, siz o şeyi niye öyle yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz lan serseriler? Ha? Ne yapıyorsunuz? Eşek sıpalar. Yeni yıla dedik bu şekil girelim. Artizonlar, eşek sıpaları sizi. Ne oldu lan serseri? Daha yanaşmadım sana oğlum. Bir dur, bir sakin ol lan. Bir sakin ol oğlum. Tipler galiba yumurtlayacak arkadaşlar. Böyle görünüyor inşallah. Erkek basmıştır ona.
Bakın. Dişi oturup duruyor. Maşallah benim erkeğime. Allah'ın izniyle bu sefer alttan çok şahane yavrular çıkacak arkadaşlar. Bu sefer sağlam umutluyum. Bir önceki erkeğim de bunun yavrusuydu. Bu erkeğin yavrusuydu yine. Bu sefer altları çok iyi çalışacak diye düşünüyorum. İnşallah yanıltmazlar beni. Bakacağız. Yaşayıp göreceğiz. Fitilli ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? He, serseri. Dostlarım yavaş yavaş videoyu sonlandırıyorum. Cansınız, ciğersiniz. Kendinize iyi bakın. Kuş gelir geçer, dostluk bakidir. Dostluk önemlidir. Dostluğa önem verin. Sağlıcakla.